Merhaba. 3 dakikalık nefes molası. Başlamadan önce seni rahat bir şekilde oturabileceğin bir yer bulmaya davet ediyorum. Ayakların yerde sağlam, sırtın dik ve göğsün açık. Birinci adım farkındalık. Kendinize şu soruyu yöneltin. Şu andaki deneyimim nedir? Şu anda bedenimde ne tür duyumlar var? Bedenimde ne hissediyorum? Nedenlerine ve yorumlarına kaçmadan sadece tanımlayın. Örneğin ellerimde uyuşma var veya başımda bir ağrı var. Bedeninizdeki duyumsamalar arka plana geçerken ön plana düşüncelerinizi alın. Zihnimde ne var? Şu anda ne düşünüyorum? Zihninizdeki düşünceleri de yargılamadan sadece gözlemleyin. Şimdi dikkatinizin odağına duygularınızı alın. Şu anda ne hissediyorum? İkinci adım bir araya getirmek. Tüm bunlar arka plana geçerken nazikçe tüm dikkatini tekrar nefesine yönlendir. Birbirini takip eden nefes alış ve verişlerine bir bak. Dikkatinizi an be an sadece nefese odaklayın. Bu kısacık sürede bile dikkatiniz düşüncelerinize veya başka uyaranlara gidebilir. Bu çok normal. Her seferinde dikkatinizi nazikçe tekrar nefesinize geri getirin.
Üçüncü adım, genişletmek. Nefesinizin etrafındaki farkındalık alanını genişletin. Bedeninizi bir bütün olarak hissedin. Başınızın tepe noktasından ayaklarınızın tabanına kadar. Bedeninizin etrafında teninize temas eden havayı hissedin. Tüm bedensel hisler, düşünceler, duygular ile her nefeste yeni bir ana geçiş yaptığınızı fark edin. Uygulamanın sonuna gelirken bedeninizi hafifçe oynatabilir, esneyebilir ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz.